Merhaba hanımlar. Ülkemizin salgın hastalığa maruz kaldığı bu günlerde sağlık ve hijyen açısından kendi ekmeğimizi kendimiz yapmak istiyoruz haklı olarak. Onun için ben sizlere bugün ekşi maya yapımını göstereceğim. Artık ekmeklerimizi kendi mayamızla kendimiz yapabileceğiz. Bunun için gereken malzemelerimiz 1 çay bardağı un, 1 çay kaşığı tuz, yeteri kadar su. Önce unumuzun içerisine 1 çay kaşığı kadar tuzumuzu atıyorum. Hamurumuzun kıvamı, yani mayamızın kıvamı çok cıvık olması lazım ki hava kabarcıkları içine rahatça hareket edebilsin. Önce suyumu azar azar ilave ediyorum. Ele bayağı bir yapışacak kıvamda bir hamur olması lazım. Evet, mayamız tam olarak homojen bir şekilde karışmış durumda şu anda. Bunu cam bir kavanoza alacağım. Bu ekşi mayamız bizim en çabuk olan mayamız. Tabi piyasada alabileceğiniz bir sürü ekşi maya tarifleri var ama 15 günü bekleyen tarifler var, 10 günü bekleyen tarifler var. Benim şu anda size gösterdiğim 3 günde olabilen bir maya. Bunu kavanozumuza boşaltacağım. Evet. Kapağını hafifçe kapatıp çok fazla sıkıştırmıyorum ki birazcık hava alıp kabarcıklar daha çabuk oluşsun ve hamurumuz daha çabuk mayalansın. Kapağını üzerine bırakıp hiç hareket ettirmeyeceğim bir yere bırakıyorum. 3 gün içerisinde hava kabarcıkları oluşup mayamız kullanıma hazır hale gelecektir.
Evet hanımlar, bu mayamızın mayalanıp da 3 gün beklemiş hali.